Erken yatıp erken kalkmak, insanı sağlıklı, zengin ve akıllı yapar. Hayatın başarısızlıklarının çoğu, pes ettiklerinde başarıya ne kadar yakın olduklarını fark edemeyen insanlardan kaynaklanır. Eğer bir adam bilgiyi zihnine doldurursa, kimse hazırlıksız olarak onu ondan alamaz. Başarısızlığa hazırlanıyorsanız, şans terin sonucudur. Ne kadar çok çalışırsanız, o kadar şanslı olursunuz. Çalışma saatlerimizde yaptıklarımız, sahip olduklarımızı belirler. Boş zamanlarımızda yaptıklarımız ise kim olduğumuzu belirler. Küçük harcamalara dikkat edin. Küçük bir sızıntı, büyük bir gemiyi batırabilir. Başarısızlık, sadece daha akıllıca bir şekilde yeniden başlama fırsatıdır. Başarısızlıklarınızın sizi ezmesine veya başarılarınızın başınızı döndürmesine asla izin vermeyin. Başarı %99 başarısızlıktan oluşur. Çoğu insan, başkalarının boşa harcadığı zamanlarda ilerler. Zayıf istekler, zayıf sonuçlar getirir. Küçük bir yangın, küçük bir ısı yaratır. Her şey size karşı gibi göründüğünde, uçağın rüzgara karşı kalktığını unutmayın. Büyük stres veya sıkıntı zamanlarında öfkenizi ve enerjinizi olumlu bir şeye dönüştürmek için meşgul olmak her zaman en iyisidir. Görevinizi ve biraz daha fazlasını yapın. Gelecek kendiliğinden hallolur. İkincilik, kaybedenlerin ilkidir. Düşünmek en zor iştir. Muhtemelen çok az kişinin buna katılmasının nedeni budur. Bir hedef, son tarihi olan bir rüyadır. Elinizden gelenin en iyisini yapma bilinci dışında onay aramayın.
İş üzerine kurulu bir dostluk, dostluk üzerine kurulu bir işten daha iyidir. Başarı için azim kadar önemli başka bir özellik yoktur. Hemen hemen her şeyin üstesinden gelir. Hatta doğanın bile. 100 kişinin çabasından %1 kazanmaktansa, kendi çabamın %100'ünü kazanmayı tercih ederim. Vizyon, uygulanmadığında sadece bir halüsinasyondur. Zihnin kavrayabildiği ve inanabildiği her şeyi başarabilirsin. Eğer hayal edebilirsen, başarabilirsin. Eğer küçük parçalara bölersen, hiçbir şey özellikle zor değildir. Eğer her zaman yaptığınızı yaparsanız, her zaman sahip olduğunuz şeyi elde edersiniz. Zihninizi kesin bir hedefe koyun ve dünyanın sizi geçirmek için ne kadar çabuk kenara çekildiğini izleyin. Düşündüğünüz şey olursunuz. İyi olanı bırakıp harika olana gitmekten korkmayın. Bir yere varmanın ilk adımı, olduğunuz yerde kalmayacağınıza karar vermektir. Başarının sırrı, yaygın şeyleri alışılmadık şekilde yapmaktır. Başarı, istediğinizi elde etmektir. Mutluluk, istediğinizi istemektir. Tek gerçek hata, hiçbir şey öğrenmediğimiz hatadır. Paranın satın alamayacağı şeyler vardır ve sıkı çalışmayla kazanılamaz. Bunlardan biri mutluluktur. Engeller, gözlerinizi hedeflerinizden ayırdığınızda gördüğünüz korkunç şeylerdir. Eğer büyük şeyler yapamıyorsanız, küçük şeyleri büyük bir şekilde yapın. İlk adam istiridyeyi alır, ikinci adam kabuğunu alır. Kalite, kimse bakmıyorken doğru yapmak demektir.
Vazgeçen asla kazanamaz ve kazanan asla vazgeçmez. İnsanların en büyük sürprizlerinden biri, yapamayacaklarını düşündükleri şeyleri yapabildiklerini keşfetmeleridir. Yaşayan hiçbir insan, yapabileceğini düşündüğünden daha fazlasını yapma yeteneğine sahip değildir. Verenlerin sınır koyması gerekir. Çünkü alanlar nadiren koyar. Tek sınırlamalarımız, kendi zihinlerimizde koyduklarımızdır. Eğer kendinizi fethetmezseniz, kendiniz tarafından fethedilirsiniz. Değişmek zorunda kalmadan önce değişin. Başarılı olmak istiyorsanız, kabul görmüş başarı yollarını takip etmek yerine yeni yollar açın. Başarı, kulakları açık tutmaktan ve ağzı kapalı tutmaktan gelir. Kendisini motive edemeyen insanlar, diğer yetenekleri ne kadar etkileyici olursa olsun, vasatlıkla yetinmek zorundadırlar. Paranın değerini bilmek istiyorsanız, borç para almaya çalışın. Zihninin tam kontrolüne sahip olmayı başaran bir adam, hak ettiği her şeyi elde edebilir. Mantık yürütemeyen bir adam aptaldır. Mantık yürütmek istemeyen bir adam bağnazdır. Cesaret edemeyen bir adamsa köledir. Öğrenmeyi bırakan herkes yaşlıdır. 20'sinde de olsa 80'inde de öğrenmeye devam eden herkes genç kalır. Suçlama bulmayın, çözüm bulun. Herkes şikayet edebilir. Çoğu insan, sorunların etrafında dolaşmak için daha fazla zaman ve enerji harcar, onları çözmektense. Dürüst başarısızlıkta utanç yoktur. Başarısızlıktan korkmakta utanç vardır. İstekleriniz yeterince güçlü olduğunda, doğaüstü güçlere sahipmişsiniz gibi görünürsünüz.
Normalden daha fazla çalışmak, er ya da geç size daha fazla ödeme yapılmasını sağlar. İhtiyacınız olmayan şeyi satın alırsanız, kısa sürede ihtiyaçlarınızı satarsınız. 3 sadık arkadaş vardır. Yaşlı bir eş, yaşlı bir köpek ve hazır para. Tembellik o kadar yavaş ilerler ki, fakirlik kısa sürede onu geçer. Sessiz insanlar nadiren zengin olur. Çünkü para kazanmak için başkalarıyla konuşmanız gerekir. Bu yüzden konuşmaya başlayın. 50'den sonra çalışmayın. Çünkü para kendinizi tanımanıza izin vermez. Zamanı akıllıca harcayın. O zaman genişlemiş olacaksınız. İnsanlar yaşlandıkça fakirleşirler. Çünkü gençliklerinde tasarruf ve yatırım yapmanın gücünü takdir edemezler. En iyi çare her fırsatı değerlendirerek mali büyüme sağlamaktır. Hatta hayatın ilerleyen dönemlerinde bile tasarruf ve yatırım yaparak. Fakir olmanın en iyi yolu hayatınızı emen bir iş bulmaktır. Zengin insanlar hayatta iki şeyden kaçınır: aptal şirketler ve aptal harcamalar. Bilgiye yapılan yatırım en iyi faizi öder. Paranızı ikiye katlamanın en hızlı yolu, onu ikiye katlayıp cebinize koymaktır. Bugün, yarının iki katına bedeldir. Borçlanmak yerine yatmadan önce aç kalmayı tercih edin.